Testin sonunda her iki pencerede renkli kalırsa hamilesiniz.
Hayatım, niye bana inanmıyorsun? Hamilesin işte.
Ama bu mümkün değil ki.
Bu sizin için mümkün değil. Bizim için mümkün olmayan bir şey yok. Yani tekrar canlanmanın dışında.
O zaman şimdi bunu bunu böyle yapıyoruz. Aman Allah'ım! Testi yapar yapmaz karnım şişti. Keşke yapmasaydım.
Mazharcığım, bu işi biraz fazla büyütmüyor musun?
Ben büyütmüyorum, kendi büyüyor.
Hayır, olayı bu kadar büyütme demek istiyorum. Madem annen çocuk istiyordu, eh, al sana çocuk.
Ama daha toplum buna hazır değil. Hele annem hiç değil.
Olsun, her şeyin bir ilki vardır.
Aman Allah'ım! Pozitif çıktı, hamileyim.
E biz de dedik size Mazhar Bey. Ay ne güzel, nur topu gibi bir çocuğumuz olacak.
Ama ben baba olmak istiyordum, anne olmak değil.
Aman Firdevs, hemen ortalığı toparlayıp çıkalım buradan. Daha yapacak çok işimiz var. Oho, kim bilir etraf da ne halde. Aa, Mazhar!
Anne!
Mazhar! Minik kuşum. Ha. Senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu? Ha.
Ee, bir test yapmam gerekiyor. Bir, bir şey unuttum, onu almam gerekiyordu, o yüzden geldim. Siz niye geldiniz?
Niye gelmesinler ki? Burası onların ikinci adresleri.
Ortalığı biraz temizleyelim dedik de abi.
Ya.
Anneciğim sen hastasın, kendini yormaman lazım. Şöyle otursana.
Yok yavrum, yok yok. Biraz daha yiyeceğim. Senin evleneceğini duymak bana doping oldu. Yani bomba gibiyim maşallah. Ee.
Bombaymış. Hemen bomba imha ekibini çağırmak lazım.
E, abi sen kilo mu aldın?
Aa evet, bu ara biraz kilo aldım. Gırtlağı kaçırdım da bir de kuru fasulye yedim tabii. Neyse ben geç kaldım, hemen işe gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Ee. <laughs> Hadi kızım hadi, işe başla artık. Ben de tozları alayım. Hmm. Aman musibet.
Anne! Nedir bunlar?
Ne diyorsun kızım, duyamıyorum.
Bunlar nedir diyorum.
Ne?
Ay masanın altında bir şeyler buldum. Nedir bunlar?
Ay! Birinizin aklına konuşurken şu süpürgeyi kapamak gelmiyor. Belli zaten. Mazhar da zeka geriliğini de bunlara çekmiş.
Kızım şu makineyi kapatıp da konuşsana.
Oh! Nihayet akıllarına geldi.
Anne bak. Bunları masanın altında buldum.
Aa, ver bakayım. Aa, aa, bu, bu şey, bu şey bu.
Ne?
Bu, bu hamilelik testi şeyi. Ay, bana bak. Sakın abin Reyhan'ı hamile bırakmış olmasın.
Hayır hanımefendi. Ben oğlunuzu hamile bıraktım.
<laughs> Ay, aferin bizim oğlana. Hiç vakit kaybetmeden işe girişmiş. <laughs>
Eh, biraz da biz iş yapalım bari.
Ah, ah, ah! Ay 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 bu ne? Kızım kapatsana şu makineyi. Kapat demedim mi sana?
E, demin kapattım ya anne.
Bu süpürge otomatik Menkıbe Hanım. Nerede bir süprüntü görse yapışıveriyor işte böyle.
Ay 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 Allah ay ay gitti etek.
E, kapanmıyor bu anne.
Ay gözü kör olasıca makine. Bari fişini çek.
Fiş de çıkmıyor.
Ay ay ne oluyor?
Ay Allah'ım Allah'ım.
Ay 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 bu benim peşimi bırakmıyor.
Ay kurtarıyorum anne şimdi seni.
Ay git git çekil git.
Kurtaracağım şimdi seni.
Ay git. Ay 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 nerelere kaçayım? Ay git. Ay ay ay, ay ne yapayım? Ay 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 çekil git. Ay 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 git. Ay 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 yetiş kızım koş. Ay koş yardım et bana. Ay bayıldım. Ay git.
Ne yapayım anne?
Ay git. Ay ay etek gitti etek gitti.
Ne yapayım ki?
Ay ay çek şunu çek.
Ay çekiyorum işte.
Ay ay çek.
Ay.
Kanka, kanka bana bildiğim bir kadın doğum doktorunun telefonunu verir misin?
Seç beğen git.
Allah cezanı vermesin. Pis zampara.
Ha estağfurullah hocam. Bu konuda İbrahim Tatlıses bile senin eline su dökemez.
Tamam, bana bak, bu iş ikimizin arasında kalacak, tamam mı?
Aa, ayıpsın kanka.
Bravo Mazhar abi. Ajansımızın gururusun sen.
Ne diyorsun oğlum sen?
E bir günde işi bitirmişsin abi.
Hani ikimizin arasında kalacaktı?
Ben bir şey demedim.
Ha?
Demedim ben. Ben bir şey demedim.
Mazharcığım be, şu işin sırrını bana da öğretsene.
Hadi hadi.
Peki çocuğun adını ne koyacaksın Mazharcığım? on yedinci Mahmut mu?
Ben kimseye bir şey söylemedim kanka. Tahmin etmişler. Ee, nereye gidiyorsun? Beni beklesene.
Erkeklerin girmesinin yasak olduğu yere.
Masara görünmeyeyim şimdi. Utanır utanır neme lazım. <laughs> Aman da ne güzel bir kadın olmuş. Aynı Nükhet Duru.
Ay ay bu doktor çok iyi bir doktormuş. Böyle pırt diye doğurtturuveriyormuş. Ben tavsiye üzerine geldim ya siz?
Aslında ben mecburiyetten geldim.
Görüntü iyi de seste problem var.
Yani hamilelik benim biraz sesimi bozdu da. Sesim bazen kalın çıkıyor. Ya. Ya.
Şimdi işte ses de oldu.
Buyurun hanımefendi, sıra sizde.
Ay, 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 ay geliyorum hayatım, geliyorum. Tamam geldim. Ay.
Ben de geliyorum. Bu eğlence kaçmaz.
Siz hamile falan değilsiniz hanımefendi.
Ah, ciddi mi söylüyorsunuz? Çok güzel.
E ciddi vallahi. Yalanım varsa Allah belamı versin.
Hipokrat yemini dedikleri demek buymuş ha.
Ay doktor iyice baktınız değil mi? Emin misiniz?
Eminim. E, buyurun bir daha bakalım.
Bakalım.
Aa, ama nasıl olur? Az önce hamile değildiniz. Çok garip.
Allah kahretsin, bir an hamile değilim diye sevinmiştim.
Pardon, ne dediniz?
Aa, hamileyim diye çok sevindim dedim. Kocam hamile değilsen eve sakın gelme dedi.
Evet öyle dedim. Sıkıysa gel.
Çok oynak bir bebek bu galiba. Baksanıza ultrasonda bile rahat durmuyor. Bir görünüp bir kayboluyor.
Ay.
Ee, kimin bebeği? Annesine çekmiş. Annesi de bir görünüp bir kaybolmayı çok sever.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El